Ne oldu?
Ya yok, yok. Evdeki sesler hoşuma gitti. Tabak çanak sesleri, bir kadının şarkısı. <laughs> Keyiflendim.
Aa, biz çay içeceğiz. İster misiniz?
Aa, içerim, içerim. E ben çalışma odasındayım, biraz çalışacağım. E, olunca siz haber verin, ben gelir alırım.
Ben getiririm size.
E zahmet olmasın.
Niye olsun?
Aman aman maşallah. Allah ağzınızın tadını bozmasın.
Amin.
Kerim'in güzel haberini duyduk. Kimse bununla ilgilenmedi. Herkes gördü değil mi? Çocuk Rahmi'den.
Evet gördük. Teşekkür ederiz.
Üstelik sizin söylediğiniz hastanede yaptırdım testi. Öyle gidip kendim bulmadım. Artık herkesin içi rahat eder herhalde değil mi?
Benim içim hiç rahat değil. Çünkü senin yaptıklarını unutmadım, unutamıyorum. Tamam anlaşıldı. Abimin çocuğunu doğuracaksın ama artık senin nasıl bir insan olduğunu biliyoruz.
Beni hiç affetmeyeceksin değil mi? Bir kadın olarak senden daha fazla anlayış beklerdim.
Sen ne diyorsun ya?
Bir kadın olarak, bir insan olarak kaç kere destek olduk sana? Ha? Kaç kere yardım ettik? Ama sen her seferinde bizi sırtımızdan bıçakladın. Bana en büyük kötülüğü yaptın hem de defalarca.
Şahitlik yapacağım dedim bu sefer.
Yap ya da yapma, artık o da umurumda değil. Sen sadece abimin hatırı için bu evdesin. Onun merhameti yüzünden.
Tamam Fatmagül. Hani kapanmıştı bu konu? Hani?
Abi sadece ben onu istemiyormuşum gibi davranıyor. Sanki ben suçluymuşum, ona da haksızlık ediyormuşum gibi.
Tamam tamam. Biliyordum zaten böyle olmayacak.
Abicim.
Yok. Kerim çıktıktan sonra taşınacağız biz. Ben hemen yarın iş aramaya başlıyorum.
Rahmi. Yapma Allah aşkına, bak kardeşini üzüyorsun ama.
Ben de üzülüyorum. Ne yapayım? Sokaktan bırakayım çocuğumu.
Ben öyle mi dedim?
Tamam, ben de bir şey demedim. Tamam. Hadi.
Uf, öleyim de kurtulun inşallah benden.
Allah korusun.
Ancak affedilirim zaten, ancak.
Pes, hiçbir şeyi de kaçırmıyor. Ama sen de başlama.
Abimle aram bozulacak ama bu kadın yüzünden.
Niye bozulsun? Abin karısını tanımıyor mu? Unutur gider, üzülme.
Ama iş bakacağım diyor.
Ben konuşurum, merak etme.
Sırf senin yüzünden katlanıyorum bu hakaretlere Rahmi. Sırf çocukların babasız büyümesin diye ha.
Biliyorum biliyorum. Tamam uzatma sen de uzatma.